Bu ne? Oha.
Bana top lane salar mısın abi lütfen?
Salarım amına koyayım. Sen bana midde Ryze oynayayım daha iyi amına koyayım ya.
Emine Emine.
Salarım top lane. Amına koyayım mid lane ben oynasaydım daha iyiydi ya.
Ağzına yarrağımı sokacağım.
Telefona bakmıyorum, şeye bakıyorum.
Sikine mi bakıyorsun?
Sikime bakıyorum. Bugün Büyütme operasyonu geçirdim o yüzden.
Göster biz de bakalım. Biz de bakalım, göster.
Ben sana göstereceğim yarın.
Hayır, burada göster. Amcık. Zaten yayında az kişi var, öfkeleniyorum.
Kan geldi.
Ananı kaç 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 kaç. Kaç. Kanka kaç. Kanka bokunu yiyeyim kaç. Bayağı iyi oynadık ama şey Vel'Koz geldi. Ben çıkıyorum. Bakıyorsun Melih. Şimdi çıkartıp gösteremem yayında da böyle USB'si var normal.
Yemin ederim bakın pembe tezkere aldı arkadaşlar. Şeker hastasıyım diye yalan söylüyor. Harbi yalan söylüyor. Şeker hastası falan değil, pembe tezkere aldı. Ameliyat arkaya kontrol ettiler ya.
Bassın bir onu yapsın kanka, 3500'ün altındaysa bitrate zor.
Bildiğiniz oraya endoskopiden kameralı şey sokuyorlar Melih. Tamam mı kardeş? Yani bayansı erkek işte bu pasif. Şey sokuyorlar, kamera sokuyorlar, endoskopi. Kameradan anlaşılıyor. Etraftaki duvarlardan anlaşılıyor, götün duvarlarından.
Arda abigil var. Onlar çekiyor direkt işte. Atıyorum işte Kadir gel sana seninle birini tanıştıracağım falan diye. Oradan oluyor. Oradan yürüyoruz. Hatta şey Arda abi.
O konuşmayı taklit etsene bir.
Hangi konuşmayı? Anlamadım.
Konuşuyorsun işte kişiyle.
<clears throat> Şöyle başlıyorum.
Abi.
Alo. Selam. Ben Selen. Nasılsın?
Ben ne?
Fear.
Helal. Bingo shutdown'ı kaptı bedavada. Baktım yayın bitince DC'den konuşalım. Orospu çocuğu bütün gün telefonumu açmadın ki. Ultisi yok. Ultisi yok, kesersin. Kesersin. Sen kesersin diyorum lan. Kesersin, ultisi yok lan, vur.
Bende çok para var.
Amına koyayım ben senin.
Kapı numarasıyla şeyin alakası yok. Onunla alakası yok.
Ya sikeceğim. Kim çiziyor yine onu?
Yok, onunla alakası yok ama o olabilir gene. Başka televizyon yok.
Aramayacağım ama.
Şamil içimde kal. Bunlar tehlikeli söylemiyor ama olsun.
Adam burayı nasıl görüyor abi?
Oy sakin ol Şamil. Şamil sakin ol.
Şamil şeyi kırdı.
Başardım.
Şamil bir tane yarın klavye alacak.
Şamil olsa yine iyi bak. Bu manzara.
Sen mi kırdın abi?
Evet, ben başardım sonunda.
Ciddi misin?
Ama bak dedim bak.
Ejder'e geliyor.
Cidden bu yüzden çocuk insan mı dövdüler yani cidden? Burnuma geldi kahve göt. <laughs> Elimden bir şey gelmedi bir şey. Twitter Ömer Gebelek hoş geldin kankam. Ne bu? Aa oğlum niye açtırdın ya? Ne mal adamsın ya. Ben de sana güvendim açtım. Ne mal adamsın ya. Ömer ya. Oğlum ban yiyeceğiz ya.
O bacağım uçtu lan. Ah.
Ananı sikeyim ben senin. Lan ulti de boşa gitti.
Ulan. Abi bacağım yok. Ah.
Lan ben bu şakadan hiç verim alamıyorum.
Ananı sikeyim. Umarım
Kötü bir şey değil ya. Başa.
Allah belanı.